Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Çektiğim resim, yani çektiğim resim değil. Yanlış söyledim de. Pardon arkadaşlar. Artık ben çok oyun videosu atmıyorum. Yani böyle resim videoları atıyorum. İki tane attım hatta. Resim videoları atmak üzerine yürüyorum şu an. Bir tane daha resim şeyim var. Hatta resimlerimi göstereceğim. İlk resmim, ikinci resmim, üçüncü resmim. Bunu daha bugün yaptım. Bu yeni aldığım boyalarla. Çok güzel oldu. Bu unicorn'un yanına bir köpek çizmek istiyorum. Hoca beni dövmezse iyi, burada kalıpları kaldı. Bizim hoca da çok kızgın. Olsun, o benim hocam. Döverdi, söverdi. Hocam sonuçta. Bakın köpek. <laughs> Şöyle büyük kalp çizelim. Hala da izi duruyor mu burada bunun? Aynen. En azından buraya kadar olsa iyi. Burada da izi var. Köpeğe dil yaptım, çok tatlı oldu. Dın dın. Kalp tamam. Bunun kapağı kayboldu. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.